9 Mayıs 2024 A101 aktüel ürünleri. Pierre Cardin dijital baskül 219 lira. Sek Inox No Frost buzdolabı 19.999 lira. Flavel 3 çekmeceli dondurucu 5999 lira. Kiwi damacana ve 3 musluklu su sebili 4999 lira. Sek Silver çamaşır makinesi 9999 lira. Nehir çay kaşığı 17,5 lira. Nehir servis gereçleri 129 lira. Nehir yemek kaşık ve çatalı 35 lira. Ayaklı cam sunumluk altlığı 90 lira. Sinbo ışıklı otomatik baharat öğütücü 179 lira. Çelik bıçaklar 30 lira. Lav marka 1400 cc saklama kabı 70 lira. Lav marka tatlı kasesi 20 lira. Lav marka 1400 cc kavanoz 50 lira. Lav marka desenli su bardağı 25 lira. Lav marka desenli saklama kabı 32,5 lira. Lav marka 1000 cc kavanoz 40 lira. Lav marka 12 parça çay seti 179 lira. Sinbo standta mikser hamur yoğurma makinesi 1999 lira. Sinbo halı ve koltuk yıkama makinesi 3299 lira. Kiwi dikiş makinesi 1199 lira. Arzum Cooker Eco 7 fırın 2799 lira. Yağsız fritöz Airfry 1899 lira. Arzum Starti El Blender seti 1199 lira. Pierre Cardin saç şekillendirici 549 lira. Pierre Cardin saç düzleştirici 399 lira. Good West siyah cam ankastre üçlü set 5999 lira. Ofis Bazar 5 bölmeli kitaplık 899 lira. Ofis Bazar kitaplıklı çalışma masası 1299 lira. Dekorlu emaye kupa 100 lira. Kutlu yağlık seti 3 parça 100 lira. Yapışmaz buzluk 25 lira. Üçlü kesim panosu 199 lira. Tonpitoni silikon servis gereçleri 60 lira.
Büyük metal ürünler 50 lira. Keramika desenli kayık tabak 65 lira. Keramika desenli kupa 40 lira. Keramika desenli pasta tabağı 45 lira. Keramika desenli kayık tabak 30 lira. Paşabahçe ayaklı servis tabağı 169 lira. Paşabahçe bölmeli servis tabağı 65 lira. Paşabahçe vanilya kase 6 adet 119 lira. Paşabahçe kare borcam tepsi 169 lira. Paşabahçe altın fileli bardak 8 parça 249 lira. Lava döküm basık tencere 1199 lira. Easy Connect 8 parça tencere seti 1999 lira. Taç marka tava ve sağan seti 529 lira. Taç Bella döküm tava 379 lira. Taç Bella döküm basık tencere 599 lira. Taç Bella döküm derin tencere 599 lira. Nehir döküm kek kalıbı 279 lira. Sonuna kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.